Heh. Nasıl gidiyor hayat?
Kötü.
Neden kötü?
Abi ekonomi kötü, gidişat kötü. Görmüyor musun? Şeyle Anayasa Mahkemesi'yle yargı birbirine girmiş kötü.
İyi bir şey yok mu?
Yok, var mı?
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde.
Ya boşuna Galatasaray şampiyonu.
Hiçbir yerden yüzümüz gülmüyor.
Yok.
Yok diyor.
Yok. Ve gitgide de kötüye gidiyor yani.
Geç. Emekliye 5000 lira verdiler ikramiye.
Valla ben şunu istiyorum. Keşke emekliye hiç para vermeseler.
Neden abi ya?
Abi aç kalsınlar, sürünsünler.
Emekli.
Evet.
Memur?
Memur da. Çünkü niye? O 5000 liraya alan emekli benim yanımda da var. Tamam mı? 5000 liraya alıyor. Fakat boğazına kadar borca batmış. O 5000 liraya aldığı için bir mutlu ve yine de halen de bu hükümeti savunuyor. Yani 5000 lira için. Zannediyor ki o 5000 lira hiç bitmeyecek. Onu artık tüm hayatını kurtardı. Yani o yüzden ben inan üzülmüyorum emekliye. Hak ediyor yani.
Durum daha da kötü olur mu 2-3 ay?
Abi daha da kötü olacak. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu çevremde de söylüyorum. Bak size de söylüyorum. İmkanınız varsa bu ülkeden kaçın.
Nereye kaçalım abi?
Abi kaçın. Bakın gerçekten kötüye gidecek. Çünkü adam artık bir kral gelmiş. Yavaş yavaş bütün ülkeyi, her şeyi eline alıyor. Ya bugün bir yasa daha çıkardılar. Yani konutlarla ilgili atıyorum burayı bir rezerv alanı mı ne ilan ediyor.
Evet.
Adam senin evine el koyuyor. Yani bu krallık. Bunun şeyi yok yani. Sadece isim değişik. Biz Cumhurbaşkanı diyoruz ama bundan 100 sene önce ona kral diyordular.
Evet.
Yani hiçbir şey yok.
Hiçbir anayasal teminat yok.
Yok. Yok abicim bak adam ne yapıyor biliyor musunuz?
Mesela anayasanın ilk 4 maddesi.
Adam hangi bak o da değişecek. Bir şey söyleyeyim mi? Bu şeyi kutlandı ya, Cumhuriyet Bayramı kutlandı. O son kutlama.
Aman Allah'ım.
Bakın göreceksiniz. O adam abi adam anayasayı kaldırıyor ortadan.
Allah göstermesin.
Anayasayı kaldırıyor ortadan. Allah göstermesin ne? Yani Allah bu kadar şeyi göstermedi, onu mu göstermeyecek?
Evet.
Yani kalkacak yani. Bu son kutlamaydı. Bak göreceksiniz.
Efendim bir sorumuz daha var.
Buyurun.
2 gün evvel bir çift belediye otobüsünde öpüştü. Vatandaş tepki gösterdi. Tartışma başladı. Evli ya da bekar çiftler otobüste öpüşebilir mi?
Bak şimdi bu doğru bir şey değil.
Evet.
Ben bunu dini açıdan, haram helal açıdan bakmıyorum. Tamam mı? Bu doğru bir şey değil. Çünkü neden? Abicim şundan dolayı doğru bir şey değil. O otobüste küçük çocuk olan da var. Olmaz yani, etik değil. Tabii ki ben sen öpüşmene karşı değilim. Sevgilindir, öpebilirsin, eşindir, tabii ki öpebilirsin. Ama bunu kalkıp da şurada değil. Baktığın zaman Yani şu çocuklar olmaz yani.
Olmaz diyor.
Olmaz. Yani bak yine diyorum, ben onun öpmesine, öpüşmesine karşı değilim. Tabii ki sevgilisidir. Öpecek. Ama burada değil yani.
Siz dediniz ki ben umudu kestim, bu ülkeyi terk edin.
Evet. Bak gerçekten kestim.
Kestiniz. Hangi tarihte umudu kestiniz?
Abi hangi tarihte kestim biliyor musunuz? Ben bundan hani seçim oldu ya.
Evet, 28 Mayıs.
Evet. Ondan önceki seçimde umudu kestim.
Ta o zamandan.
Evet. Çünkü niye? Ekonomi yavaş yavaş kötüye gidiyordu. Ben ya bir umuttur dedim. Bu insanlar akıllanmıştır. Bu insanlar akıllanmıştır. Bazı şeylerin farkına varmıştır. Tamam geliyorum. Bazı şeyin farkına varmıştır. Düzeltir ama düzelmedi. Hani Aziz Nesin'in de dediği gibi %60 değil baya fazla varmış.
Evet.
Yani o yüzden daha da kötüye gidecek. Bakın ekonomi kötü. Bunu siz de yaşıyorsunuz. Yani bunu bize soruyorsunuz ama belki iktidara yakınsınız, belki değilsiniz, bilmiyorum. Yakın da yaşıyor bunu, uzak da yaşıyor. Bunu siz de yaşıyorsunuz. Ama öyle bir şey var ki adam berbat durumda ama halen kurtarıcı onu zannediyor yani.
Şeffaf bir seçim yapılsa sonuç değişir.
Emin ol şeffaf bir seçim yapsa bu adam çoktan kaybedirdi.
Şeffaf bir seçim olmadı mı?
Olmuyor. Olmuyor abiciğim. Olmuyor yani, olmayacak da. Bundan sonra da yani bu sadece şeyde değil, AK Parti dönemi değil. AK Parti önce de şeffaf değildi.
Yoktu diyor.
Değildi abicim yani, çünkü oraya kimi oturtturuyorsa, oraya kim adamı oturuyorsa HSK ve TYSK o oradan götürüyor işte.
Peki kaç çocuk var demiştiniz?
İki çocuk.
İki çocuk. Size bugün bir teklif gelse Avrupa'nın orta halli bir ülkesine, Bulgaristan'a çıkın gelin deseler gider misin?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bulgaristan mı?
Evet.
Abi ben bugün Afrika'ya çağırsalar oraya bile giderim ya.
Türkiye'de.
En azından avlanırım orada, yine bir şekilde geçinirim yani.
Türkiye'nin yakın geleceğini Afrika ülkelerinden de mi kötü?
Yok. Kötü. Bak gerçekten kötü. Çünkü kötü abicim. Ortada ekonomi bak. Şimdi Mehmet Şimşek gelmiş, ekonomiyi düzeltecek. Adam bir çaba uğraşıyordu düzeltmeye. Şimdi Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay birbirine girdi. Şöyle düşün. Ben bir dış yatırımcıyım. Buraya yatırıma geleceğim. Ya ben şuna bakarım. Abi yani buradaki yargı ortada yani. Bugün benim başıma bir şey gelse beni kim savunacak?
Evet.
Kim savunacak? Yani ben aptal mıyım o kadar parayı, o kadar milyarlarca doları buraya dökeyim? İki gün sonra birisi gelip çökmeyeceğine malum. Kime derdini anlatacaksın? Yargıtay diyor benim sözüm geçiyor. Hey, Anayasa Mahkemesi diyor benim sözüm geçiyor. Erdoğan da diyor ki benim sözüm geçiyor.
Ne güzel bir üçlü.
Herkes bak tamam. Erdoğan kaosu yaratıyor.
Evet.
Tamam mı? Kaosu Erdoğan yaratıyor. Bak şimdi de geçen de açıklama yapıyor. Diyor işte bak görüyorsunuz yargıda bir kaos var. İşte anayasanın değişmesi lazım. Anayasa Mahkemesi'nin başkanı, Anayasa Mahkemesi o başkanı var ya, emin ol ben onun da Erdoğan'ın adamı olduğunu şüpheleniyorum.
Ondan da şüphe. Çünkü kasıtlı olarak bu tartışma çıkarılıyor. Ona bir zemin hazırlanıyor.
Evet.
Erdoğan da çıkıyor. Yani bu tesadüf değil. Ya nasıl bundan önce ortada hiç fal yok, yumurta yokken Erdoğan ya habire darbeler oluyordu, harbire darbeler oluyor, harbire darbeler oluyordu. En sonunda çakma bir darbe oldu. Her şey değişti.
Çakma mıydı?
Çakma bir darbeydi. Her şey değişti. Şimdi aynısını anayasada yapıyor. Diyor ki Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay birbirine girdi. Biz şeyi değiştirelim. Yasayı değiştirelim. Güzel bir oyun. Abicim benim arkadaşım da gözaltına alındı FETÖ'den. Bir şey söyleyeyim mi? Adam Kars'ta köyde çiftçilik hayvanla uğraşan bir adamdı ya. O adama ben dedim ya, dedim senin kafan çalışıyor oğlum. Bırak dedim bu işi. Git polisliğe gir, polis ol. Adam polis oldu, en sonunda FETÖ'den yakın. Hiç FETÖ alakası yok. Kimi aldı biliyor musunuz? Atatürkçü ilerici insanları aldı. FETÖ'de bahaneydi. Eğer bunun içinde 100 tane FETÖ varsa en az 500'ü de Atatürkçü insan. Geçsin ona Erdoğan.
Evet. Umarım düzelir.
Düzelmeyecek. Yani boşa umut ediyorsunuz. Gerçekten boşa umut ediyorsunuz. Abicim düzelmeyecek.
Evet.
Çünkü düzelmesi için adaletin olması lazım.
Evet.
Adaletin olması lazım. Buraya bir yatırım gelmesi lazım. Bunu nasıl yapacaksın?
Abi teşekkür ederiz.
Adam bütün gücü, bütün... Ya şimdi insanlar evini bile gasp edecek yani. Ne evini gasp edecek yeni çıkan yasayla.
Evi de mi gasp edecek?
Sen ne boşa umut ediyorsunuz?
Allah sonumuzu hayretsin.
Yine diyorum, kaçabiliyorsanız kaçın.
Kaçın. Efendim yaşınız kaç?
Yaşım 26.
26.
Evet.
Çocuk var mı?
Var iki tane.
İki tane.
Bir kız bir oğlan. En büyüğü evet.
Büyük bu mu?
Bir de kızım var küçük.
Şimdiki aklınız olsa evlenir misiniz?
Eşimle evet.
Eşinizle evet.
Evet.
Peki.
Ama eşim olmazsa hayır.
Başka birisini istemiyorum diyor.
Yok.
Kaç yaşında evlendiniz?
18.
Ha, çok erken.
Evet.
Evet. Nedir? Kadınların hali nedir? Annelerin hali nedir? Memnun musunuz hayattan?
Yani hayatımdan memnun olmak zorundayım çünkü çocuklarım var.
Evet.
Yani kadınların hali derken bilmiyorum kadınların hali ne olacak falan da bilmiyorum o konuyu.
Nasıl durumlar nasıl? Efendim evde ekonomik durumlar nasıl?
Yani gıt kanaat geçiyoruz. Aç değiliz, çok da şey değiliz yani.
Şimdi size bir tepki gelecek videoların altından. Saçını boyatıyorsun, rujunu sürüyorsun, gözüne gözlük alıyorsun. Efendim bir de yokluktan şikayet ediyorsun diyecek.
Yokluktan şikayet etmiyorum ama şu an yani belki benim durumum iyi olabilir yani biraz fazla ama biz çok çalışarak kazanıyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Yani şu an ben normalde ana sınıf öğretmeniyim. Eşim de şeyde Ostim'de bir şey fabrikada çalışıyor. Yani biz de zor zor. Kayracığım bir durur musun? Biz de zor geçiniyoruz ama bir şekilde geçinmeye çalışıyoruz. Ama asgari ücretle çalışan insanların gerçekten 15 milyar kira, 11,5 milyar alıyor. Nasıl geçinecek bu adam?
28 Mayıs'ta kime oy verdiniz?
Ben CHP'ye oy verdim.
CHP'ye oy verdim.
Evet.
Özgür Özel'den umutlu musunuz?
Yani çok siyasi tartışılır bu konu. Ben çok siyasiyle ilgilenmiyorum. Ama yani herhalde tutulur. Ben sadece başımızdaki inmesi için verdim oraya oy.
Ha, o gitsin de dediniz.
Yani bir denemek istedim. Yani çok siyasiyle ilgilenmiyorum.
Efendim genç bir hanımefendi olarak size de soralım. Çiftler evli ya da bekar belediye otobüsünde birbirlerini öpebilir mi?
Hayır, öpemez, öyle bir saçmalık olamaz. Edep yani.
Edep diyorsunuz.
Evet, öpemez yani.
Büyük bir tepki vardı geçen bir çifte.
Yani saçma sapan çok kötü bir şey değil mi yani? İnsanın özel hayatını ihlal ediyorlar yani. Ben öyle bir şey görmek istemem kimsenin.
Yok kimse. Efendim gençliğinizde ya da bekarlığınızda hiç mi olmadı yani eşinizde?
Ha. Hayır yani biz öyle sokak ortasında kimse yap. Ben görmedim. İlk defa bu dönem insanları sokak ortasında öpüşürken artık yani ne bileyim insanlar raydan çıkmış yani öyle.